Bu videoda sizlere P H P'de form işleme ve MySQL'e veri eklemeyi örnek bir çalışma üzerinden göstereceğim. Bu videonun altında video hakkında yazdığım blog yazısını bulabilirsiniz. Tüm kodlar blog yazısında yer almaktadır. Web uygulamalarında kullanıcıların veri girişi yapabilecekleri formlar sıkça kullanılır. Bu videoda P H P ve MySQL kullanarak bir form oluşturmayı ve bu formdan gelen verileri güvenli bir şekilde veri tabanına eklemeyi adım adım göstereceğim. Ayrıca Bootstrap ile formun görünümünü iyileştireceğim. İlk olarak P H P MyAdmin üzerinden bir veri tabanı ve tablo oluşturarak bu bilgileri P H P projemize entegre etmemiz gerekiyor. Bu eğitimi takip edebilmemiz için example adında bir veri tabanı ve içinde students adında bir tablo oluşturalım. Buradan yeni dedikten sonra buraya example diye bir database oluşturacağım. Karakterini Turkish C I seçiyorum ve oluştur diyorum. Oluştur dedikten sonra students diye bir tablo oluşturuyorum ve sütun sayısı dört olarak belirledim. Ben buna I D dedim ve burada index kısmına primary seçmem gerekiyor. Ama ben zaten bu A I'ye tıkladığım zaman otomatik gelecektir. Ben buradan name diyorum. Buraya varchar dedim. iki yüz dedim. Buraya last name diyorum. Buraya varchar olarak seçip uzunluk değerine iki yüz diyorum. Buraya da phone dedim. Burada varchar diyorum. Değerine de kırk dedim. Bunu dedikten sonra kaydet diyorum ve database ve tablomu oluşturmuş oldum. Veri tabanı ve tabloyu oluşturduktan sonra şimdi kodlama kısmına geçebiliriz. Öncelikle şu üç sayfayı şöyle düşünebilirsiniz. Bu H T M L kısmı, bu P H P kısmı, bu da H T M L ve P H P'nin birleşimi olarak düşünebilirsiniz. Ben burada forma geldiğimde metodunu post olarak görüyorum ve name'i name, diğeri last name, diğeri form şeklinde üç tane input'um var. Ve buna tıklandığında type'ı da submit kayıt işlemini gerçekleştiriyor. Yani gerçekleştirecek. P H P kodunu buraya yaz-, yazıldığı zaman. Şimdi burada P H P koduna geçelim. Buradaki P H P kodunda request metodu post olması isteniyor. Yani buradaki yani ne metodu post olmasını isteniyor. Eğer metodu postsa empty yani boş değilse, empty boş, eğer değilse başına da ünlem var. Post metoduyla name değerini alıyoruz. Yani name değeri boş değilse, last name değeri boş değilse ve telefon değeri yani phone değeri boş değilse buradaki if'in içine geçmiş olacak. Burada server name, username, password ve D B name ile veri tabanına bağlanıyorum. Veri tabanına bağlandıktan sonra burada H T M L specifical chars diye fonksiyonlarım var. Burada ad değişkenini, soyad değişkenini ve telefon değişkenini alıyorum.
Aldıktan sonra peki H T M L specific chars ne işe yarıyor? Formdan gelen verileri H T M L özel karakterleri için güvenli hale getiriyor. Bu X S L saldırılarına karşı koruma sağlıyor. Bu değerleri aldıktan sonra ben burada S Q L diyorum ve S Q L kodumu yazıyorum. Tabii ben burada S M T P kullanıyorum güvenlik için. Burada name değerini ad, last name değerine soyad, phone yani telefon değerine de phone olarak S M T P kullanarak S Q L'imi yazmış oldum. Bu şekilde. Sonra eğer buradaki try yani catch yani hata vermeden çalışırsa buraya veri başarılı eklendi diyor. Yok hata veriyorsa burada eklenemediğini söylüyor ve hatanın sebebini söylüyor. Tabii siz burada güvenlik önlemi olarak ne yapabilirsiniz? Buraya başarısız da diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Ama ben geri alacağım. Kodlama kısmında görün diye. Eğer bir hata varsa siz de testini yaparsınız. Bunu dedikten sonra artık deneme olarak bir şeyler yazabilirim. Ben ne olur ne olmaz sayfayı yeniledikten sonra buraya Ahmet Akın dedim. Böyle bir telefon numarası girdim ve ekle diyorum. Ve veri başarıyla eklendi diyor. Sonra ben buraya database'ime geldim. Students'a geliyorum. Buradan S Q L'e geldim ve buradan git dedim. Ve burada eklenen bilgiler karşıma geldi. Bu video bu kadardı.